İrem Derici, Menemen Belediyesi tarafından düzenlenen yüzüncü Yıl Kurtuluş Şenlikleri kapsamında sahne aldı. Festivalin ilk gününde konser veren İrem Derici, seyircilere müzik ziyafeti yaşattı.
Ateş oldum yandım sana, deli oldum sardım sana. Ne filmler atlattım, sonunda bak vardım sana.
Festivalin ikinci gününde sahnede Funda Arar vardı. Üç gün üç gece süren etkinliklerin son gününde ise Koray Avcı sahne aldı.
Yatar ki ıslak ıslak, ne olur ıslak ıslak, bakma böyle.
Son olarak Barbaros Akdeniz'in Kılıcı dizisinde rol alan Engin Altan Düzyatan, Emirgan'da bir kafe çıkışı görüntülendi.
İyi sağ olun. Sizden ne haber? Nasıl keyifler?
Toplantı herhalde.
Aynen, aynen toplantı.
Nasıl gidiyor?
Çok teşekkürler.
Yeni projeler gebe geliyor mu? Bekliyor muyuz?
Bakalım daha yani böyle şey değil. Ee, tam sözleşmemiz yok. Bakalım. Okuyorum bir şeyler.
Düzyatan'ın baldızı Aslışah Alkoçlar ikinci bebeğine hamile olduğunu açıklamıştı.
Aslış Hanım da ikinci bir bebek geliyor tekrardan.
Evet, hayırlı olsun. Aynen, aynen. Keyifli orası gerçekten.
Sürpriz bir hediye gelmiş sizden, bayağı bir haber oldu. Bebek arabası.
Öyle mi?
<laughs> Size soralım, öyle mi?
<laughs> Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Sağ olun. Kolay gelsin.
Peki, teşekkürler.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Türkiye'nin iki önemli sesi Birsen Tezer'le Hüsnü Arkan, Kuruçeşme açık havada sahne aldı.
Yağmur yağsa, uykum kaçsa, bir kuş konsa hadi parmağımla ağlardım bir başıma.
Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar.
Tutuşsun gün yansın geceler zamanımızda.
Son olarak üç Kuruş dizisinde başrol oynayan Nesrin Cavadzade Etiler'de cilt bakımı çıkışı görüntülendi.
Bu sezon nasıl bir Nesrin Cavadzade izleyeceğiz?
Alışılmışın dışında.
Alışılmışın dışında ne kadar dışında, nasıl? Biraz detay verseniz.
E, bıra- bırakın sürpriz olsun işte size.
Ya belli, belli ki yeni anlaşmalar var, bir şeyler var.
Evet.
Cavadzade'nin evlilik planları yaparken ayrıldığı meslektaşı Gökhan Alkan'la ilgili ilişkimde huzur kalmamıştı dediği gündeme gelmişti.
Birkaç gün önce haberler çıktı. Sizin ağzınızdan yazılmış, huzur kalmamıştı, ilişkimiz o yüzden bitti gibisinden.
Evet bu.
Bunlar doğru mu acaba?
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yıldız Tilbe Alanya'da sevenleriyle buluştu. elli altı yaşındaki şarkıcı yine giyim tarzıyla ilgi odağı oldu. İş kadını Dilan Polat ve eşi Engin Polat on beşinci evlilik yıl dönümlerini bir partiyle kutladı. Polonezköy Tabiat Parkı'nda düzenlenen kutlamada ünlü rapçi Sefo sahne aldı.
Şansımız hep otomatik portok, suratına şok şok. Yaşama amacınızın adı şok şok. Dönür dünya bize demedikçe stop ya. Gecemi gündüz eder, üç yüz on dört heceden Isabel, Isabel, Isabel.
Şarkıları dinlenme rekorları kıran Sefo, kalbinin boş olduğunu söyledi.
Sevgilim yok, öyle söyleyeyim. Kalbim de boş. Sıkıntı yok.
Kapalı mı peki aşka kapılar?
Yani belli olmaz o. Her gün her şey değişebiliyor. Ee, ne zaman ne olacağı hiç belli olmaz.
yirmi dört yaşındaki ünlü rapçinin takıları dikkat çekti.
Ya, takı takmayı seviyorum. Boynum boş gezmez. Dediğim gibi gümüş gerdanında tutsaktı, ben ellerinde.
Gümüş gerdanında tutsaktı ben ellerinde, mükemmel bir film tadında.
Burcu Esmersoy, Türkiye'den ve dünyadan sekiz yüz kişinin katıldığı triatlon yarışının başlangıç düdüğünü çaldı.
Triatlon sporu hakkında ne düşünüyorsunuz? Daha önce hiç biliyor muydunuz?
E, tabii ki yani zaten bu mesleği yaptığım e, zamandan biliyorum ama yaptım mı yapamadım. Çünkü bir kere zaten çok e, kuvvet istiyor, çok direnç istiyor, e, güç istiyor. E, bir de süreklilik istiyor tabii ki. Çok zor bir spor olduğunu.
En fazla kaç metre yüzdünüz?
Çok <laughs> Bana bu soru sorulmaz, ben şöyle söyleyeyim. Çünkü çok sıkılganım maalesef ben yüzme konusunda.
Soner Sarıkabadayı Kuruçeşme'de sevenlerinin karşısına çıktı. Ünlü popçuyu Kolombiyalı eşi Medi Camelo Lopez'le konserde yalnız bırakmadı.
Kuru Çeşme. Şimdi bana göre sürer gider sönmez bu yangın ikimizi de. Bütün eller nerede?
Final yapan seksenler dizisinin oyuncusu Begüm Öner, daha önce MasterChef'te yarışan abisi Batuhan ve annesi Hülya Öner'le Nişantaşı'nda görüntülendi.
Çok yoğun bir sezondan çıktık aslında, hem tiyatro hem dizi. Final yaptık bu sene. Onun üzerine de güzel bir tatil yaptık. Şimdi döndük, artık işler başlıyor. Güzel görüşmeler var. Tatlı, keyfimiz yerinde devam ediyoruz.
Güzel oyuncu yıllardır beraber çalıştığı eşi Ceyhun Fersoy'la iş anlamında yollarını ayırdıklarını söyledi.
Biz yani on sene birlikte e, dizi çektik. Onun üstüne dört sezon birlikte tiyatro yaptık. O yüzden biraz şimdi böyle yolları ayırmaya karar verdik. Tabii ki evliliğimiz, beraberliğimiz baki ama biraz işlerimizi ayırmaya karar verdik bu sene. Ceyhun da bir e, işe başladı şimdi. E, hatta işte provaları bitti, yeni sete çıkıyorlar önümüzdeki hafta. Öyle ayrı ayrı işlerde devam edeceğiz.
Ünlü komedyen Şahan Gökbakar'ın eşi Selin Gökbakar, Akatlar'da çocuklarını okuldan almaya giderken görüntülendi. Geçen sezon Tekin rolüne hayat verdiği Arka Sokaklar dizisinden ayrılan Onur Bay, kız arkadaşıyla bir kafede samimi görüntüler verdi. Eski futbolcu İlhan Mansız, Leyla isimli sevgilisiyle Nişantaşı'nda kameralara yansıdı. Ünlü oyuncu Berrak Tüzünataç, Raisa Vanessa kardeşlerin koleksiyon tanıtımı için Teoman'la beraber çektikleri kısa filmin partisine katıldı.
Şu an halihazırda günlerdir sosyal medyada izleyebileceğiniz bir içerik. Çektik, yayınlandı bugün, partisi oldu, bitti.
Eşi Arman Bıçakçı'yla Nişantaşı'nda el ele yürürken görüntülenen ünlü oyuncu Songül Öden, evliliğinin çok güzel gittiğini anlattı.
Güzel gidiyor, gayet güzel gidiyor.
Hı hı.
Çalışıyoruz ikimiz de. Benim şu anda konuşamayacağım iki tane projem var.
Evet.
Konuşamayacağım. İnşallah onu da izledikten sonra konuşuruz.
Hı. Dijital mi olacak peki?
Evet, aha, evet.
Aa, süper.
Kenan Doğulu, Harbi Açık Hava'da sevenleriyle buluştu. kırk sekiz yaşındaki ünlü popçu ışıltılı montu ve ayakkabılarıyla dikkat çekti.
İlk adımı sen at, sen at, sen at.
Eros bizi azıcık öne alırsa, kıyak olurdu şu ocağı bir yaksa.
Doğulu'yu kız kardeşi Canan Doğulu ve oğlu Can beraber izledi.
Her zamanki gibi çok heyecanlıyız. Ee, otuz senedir olduğu gibi her zaman en önde, ilk günkü gibi heyecanlı e, bekliyoruz. Çok eğleneceğiz inşallah. Çok güzel bir gece olacak.
Ünlü oyuncu çift Engin Hepileri ile Beyza Şekerci, Kenan Doğulu'nun konserlerini kaçırmadıklarını ifade etti.
Yine bir Kenan Doğulu konserinde birlikteyiz.
Bir Harbiye'yi gene e, ayaklandıracak Kenan.
Evet. Çok güzel bir atmosfer var, çok güzel.
<laughs>
Kenan abinin enerjisi zaten. Yani paha biçilmez, söyleyecek hiçbir şey yok.
Bu yaz biz onu Çeşme'de de iki kez dinledik. Yani artık bizde şey oldu, evet, çok çok iyi.
Nereye giderse her zaman yanındayız yani.
altıncı sezon çekimleri başlayan Yasak Elma'nın başrol oyuncuları Eda Ece ve Şevval Sam dizinin bir sahnesi için kılık değiştirdi. Geçen hafta Berk Oktay'la Yıldız Çağrı Atiksoy'un düğününe katılan Elçin Sangu şıklığıyla dikkat çekti. Güzel oyuncu yeni projelerinden bahsetti.
Siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
İyiyim, teşekkür ederim. Koşturuyoruz bu aralar işte. Başladı bir şeylerimiz, kıpırdanmalar, artık provalar bir şeyler. Onlara koşturuyoruz.
Düğünün dikkat çeken isimlerinden biri de İlayda Alişan'dı. Genç oyuncu Seversin dizisinde başrolü paylaştığı Burak Yörük'ü övdü.
Biz çocukluk arkadaşı sayılırız zaten. Tesadüfen de aynı proje içine denk geldik. O yüzden çok mutluyum, çok keyifliyim. Burak inanılmaz tatlı birisi. Çok çok iyi kalpli, güzel yürekli bir çocuk. O yüzden mutluyuz, keyifliyiz yani.
Onur Büyüktopçu, Şafak Sezer'in Kutsal Damacana dört filminde rol aldığını söyledi.
Çok komik bir film çektik. Yani Şafak Sezer'le ben ilk defa çalıştım ve e, tanıştım. Yani o da aşırı enerjisi yüksek, çok komedi e, komedi. Hatta gülmekten çekemediğimiz çok sahne oldu ama çok güzel bir film geliyor.
Ünlü programcı Buket Aydın, iş insanı Hakan Cengiz'le bir iyilik hareketini başlattıklarını ve ilk aşamada S M A hastası bir bebeğin ailesine ev hediye edileceğini açıkladı.
Çok değerli bir iş adamıyla birlikte yemek yedim ben burada bugün. Hakan Cengiz ismi ve çok yardımsever bir isim aslında. Kendisinin bir inşaat şirketi de var. Başka başka işlerde de faaliyet gösteriyor ama inşaat işi de yapıyor. Biliyorsunuz S M A'lı bebekleri hepimiz çok üzülerek takip ediyoruz. Hakan Bey yeni yaptığı ve satışa sunduğu projesinden evi olmayan, yani bunu altını çizmek istiyorum. Evi olmayan, ev sahibi olmayan S M A'lı bir bebeğin ailesine ev hediye edecek. Ve bunu benim vasıtamla yapacak. O yüzden de ben buradan S M A'lı bebeklerin ailelerine sesleniyorum. Buket Ay Instagram hesabım. Buradan bana ulaşsınlar.
Nihat Doğan, erkek bebek bekleyen hamile eşi Arzu Doğan'la özel bir hastanenin müdürü Can Yapıcı'yla bir mobilya firmasının sahibi olan Miray Yılmaz'ın düğününe katıldı. İş ve sanat camiasının tanınmış isimlerini bir araya getiren düğünün ünlü konukları arasında Metin Şentürk de vardı. İki usta tiyatrocu Oya Başar'la Günay Karacaoğlu Nişantaşı'nda görüntülendi.
Oyan lütfen. Oyan lütfen.
Her şey çok güzel. <laughs> Demek de iyiyiz, çok keyifliyiz. Çünkü çok sevdiğim Günay'ımla bugün beraber böyle e, kendimize bir zaman ayırdık. üç beş aydır görüşemiyorduk. Biz çok sık görüşürüz, birbirimizi çok severiz.
Evet.
O yüzden keyifli bir akşam yaptık böyle, kendimize ayırdık.
Oya abla benim için çok kıymetlidir. Öyle biraz bir vakit ayırdık birbirimize. Konuşacağımız konular vardı. Oturduk konuştuk, onları hallettik. <laughs>
Yani her şey, yani Türkiye'yi kurtardık yani bu akşam.
Neler konuşuldu bakalım.
Ya.
Ee, biz e, Oya abla da çok yoğun bir tiyatro sezonu geçirdi. E, yeni projelerimizden bahsettik. E, oyunlarımızdan bahsettik. Öyle.
Sonra özel şeylerden bahsettik ama onu onu size söylemek istemiyoruz. <laughs> Az sonra.
Oya Başar, İzmir'in kurtuluşunun yüzüncü yılında sahne alan Tarkan'ı övdü.
Tarkan her zaman çok güzel zaten. Ee, İzmir'in kurtuluşu bizim için çok önemli bir şey. Bizler için çok önemli bir şey. Tarkan'ın da bu konuda katkıda bulunması gerçekten e, keyif verdi bize, e, güzellik verdi. Mutluyuz, keyifliyiz. Şükür Allah'a. Her şey güzel olsun istiyoruz. Değil mi tatlım?
Evet. El ele yolumuza devam etmek istiyoruz.
Ne güzel konuştum. Devam edelim.
Yap bir güzellik be, gel kon hadi kalbime.
Ünlü komedyen Hasan Cankaya, Etiler'deki trafik çevirmesinde kameralara takıldı.
Koyuyorum. Konuşanlar çekimden çıktım, eve dönüyorum.
Devam, devam, tamam.
Sıfır.
Teşekkürler.
Oraya göster abi, bana değil.
Tamam, sıkıntı yok. Teşekkür ederiz.
Tamam, sağ olasın.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin, iyi akşamlar.
Sağ ol.
Sitare Akbaş'tan ayrılan Murat Dalkılıç, daha önce film müziklerini yaptığı Aynasız Haluk filminde oynayan Çağla Boz'la yeni bir aşka yelken açtı. Boz, Cuma gecesi Dalkılıç'la Etiler'deki bir mekanda buluştu. Çıkışta ünlü popçunun aracına binen Çağla Boz, kameraları karşısında görünce panikledi.
Çağla Hanım, Murat Bey'le yeni aşk, neler söylemek istersiniz? Hayırlı olsun diyelim mi?